İyi günler değerli izleyiciler. Ekonomi gündemine hoş geldiniz. Bendeniz Zafer Özcivan. Bugünkü konumuz 200 liranın serüveni hakkında olacaktır. Bildiğiniz gibi 200 lira enflasyonla birlikte değerini kaybetmeye başladı ve çıktığı günden bu yana epey bir kayba uğradı. Şimdi Türkiye'de yüksek, yüksek enflasyonla birlikte tabii 200 liranın değeri de düşmüş oldu. Şimdi 500 lira, 1000 lira gibi küpürlerin basılması kamuoyunda tartışılmaya başladı tabii ki doğal olarak. Ama bunun çeşitli nedenleri olabilir. Şöyle söyleyelim. Şimdi 2200 lira ilk önce 1 Ocak 2009'da çıkmıştı hatırlayacağınız üzere. Ama o dönemde bu küpür kamuoyunda tartışmalı bir biçimde karşılanmıştı. Bu kadar çok para niye gerekir gibilerden. Ortalama maaşlar, fiyatlar, genel yaşam maliyeti dikkate alındığında 200 lira oldukça yüksek sayılan bir değerdi. Hatta bir dönem bu kadar büyük paraya ne gerek var şeklinde yorumlarca sık da aklamıştık. Ama aradan geçen 16 yılın sonunda durum tamamen tersine döndü ve 2025 yılı itibariyle 200 liralık banknotlar artık piyasada işlem yapılabilir, neredeyse tek bir alternatif para birimi haline geldi. Merkez Bankası verilerine göre tedavüldeki toplam 805 milyar 9 milyar liralık paranın %85.3'ü 200 liralardan oluşuyor. Yani %85'e yakın rakam tedavüldeki paranın 200 liralardan oluşuyor. Tabii ki bu oran çok küpürün tek başına piyasada neredeyse hakim bir para olduğunu gösteriyor. Çünkü herkes pazara gittiğinde, çarşıya gittiğinde 200 lira çıkarıp veriyor. 10 liralık da alışveriş etse, 20 liralık da alışveriş etse 200 lira çıkarıp veriyor. Bu durumda baktığımız zaman 2015 yılında bir adet 200 liralık banknotu alabilen temel ihtiyaç sepeti bugün yapılan hesaplara göre 2414 liraya mal oluyor. Yani aynı alışveriş için artık 12 tane 200 lira gerekli. Şimdi küçük küpürler oldukça maliyetli oldu artık ve kullanılması da son derece düştü tabii ki biraz önceki anlattığım sebeplerden dolayı. Şimdi 100 liralık banknotun payı son bir yılda %17.59'dan 11.7'ye kadar gerilemiş durumda. 50, 20 ve 10, 50, 20, 10 ve 5 liralık banknotun toplam payı ise %3,5 düzeyinde.
Bu oranlar küçük küpürlerin artık günlük işlem yapmakta zorlandığını göstermektedir. Bir ilkokul çocuğuna bile para verirken bugün 100 liradan aşağı, 150 liradan aşağı para verilmiyor. 5 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira artık hiç iş görmez duruma geldi maalesef yaşadığımız ekonomik koşullarda. Dolayısıyla yeni küpür ihtiyacı doğmuş durumda. Biraz önce dediğim gibi tabii hükümet bunun önlemini alacaktır. 500 lira ve 1000 lira acil olarak basılması lazım. Şimdi bunların basılması durumunda ne avantajlar sağlanabilir? Kısaca bahsedeyim. Nakit taşıma ve saklama kolaylığı sağlar. Bir şey gayrimenkul aldığınız zaman, bir araba aldığınız zaman bir çuval para götürüyorsunuz bankaya veya ilgili şubeye neyse bundan şey yapılır. Bundan feragat edilebilir. ATM'lerin yükü hafifler. ATM'lerde verilen para zaten çektiğiniz zaman gıcır gıcır yesini 200 lira belli ki yeni basılmış durumda. O da ayrı bir handikap. Üçüncüsü de bankacılık sistemine teknik uyum kazandırabilir. Kazandırabilir değil, kazandırır. Esnaf ve nakit çalışan sektörlerde işlemleri hızlandırır. Tabii ki bu küpürlerin olmaması 200 liranın artık fiilen bir orta değer banknot haline gelmesi anlamına geliyor. Yüksek değerini kaybetti artık. 200 lira normal bir para şekline geldi. Bir öğrencinin cebine koyacağımız para halinde düşünebilir. Yeni küpürler çıkması gerekir ama tek çare değildir. Önemli olan enflasyonu düşürmektir. Her şeyin başı da bildiğiniz üzere her seferinde bahsettiğim gibi enflasyondur. Bir sonraki ekonomi gündeminde buluşmak dileğiyle hoşça kalın, esen kalın değerli izleyiciler.